ELAZIĞ'DA 6 FARKLI NOKTADA HIRSIZLIK YAPILMASI OLAYI İLE İLGİLİ Elazığ İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri çalışma başlattı. Çalışmalar sonucunda 4 kişi suçüstü yakalandı.
Elazığ İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü ELAZIĞ'DA farklı tarihlerde ikametlerin kapı göbeklerini kırarak 6 ikametten hırsızlık olayının şüphelilerinin yakalanmaları için Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde çalışma başlattı. Bu kapsamda şüphelilerin hırsızlık olaylarında kullanmış oldukları araç tespit edildi. Ekipler geçtiğimiz gün ara sokaklarda tespit edilen aracı görmeleri üzerine çevre incelemeleri başlattı. Yine aynı yöntemle girdikleri bir ikametten televizyon çalarak çıktıkları görülen MT, BG, AP, AA isimli şahıslar kısa bir kovalamacanın ardından suçüstü yakalanarak gözaltına alındı. Çeşitli suçlardan 41 kaydı olduğu belirlenen şüpheliler tamamlanan işlemlerinin ardından adli mercilere sevk edildi. Sevk edilen 4 şüpheliden MT, BG ve AA tutuklanarak cezaevine gönderildi.